BİM marketlerde on iki Eylül akşamına kadar geçerli olan indirimler neler? Hadi gelin hep beraber inceleyelim. Desto markasının yedi yüz elli mililitrelik sıvı bulaşık deterjanları kırk dört lira elli kuruştan otuz yedi lira elli kuruşa indi. Doktor Oetker markasının krem şantileri altmış yedi lira elli kuruştan elli lira elli kuruşa indi. Aynı markanın kakaolu pudingleri de kırk yedi liradan otuz beş liraya indi. Dost markasının üç kilogramlık yarım yağlı yoğurtları yüz on beş liradan yüz üç lira elli kuruşa indi. Aynı markanın bir buçuk kilogramlık tam yağlı yoğurtları ise yetmiş iki lira elli kuruştan altmış iki lira elli kuruşa indi. Bol Bol markasının bir kilogramlık ketçap çeşitleri elli beş liradan kırk dört liraya indi. sekiz yüz yetmiş gramlık az yağlı mayonezler seksen beş liradan altmış sekiz liraya indi. Ve sekiz yüz kırk gramlık yüzde yetmiş beş yağlı mayonezler ise yüz yedi liradan seksen beş lira elli kuruşa indi. Çaykur markasının bir kilogram Rize çayları iki yüz yetmiş beş liradan iki yüz beş liraya indi. Bu indirim ve kampanyalar on iki Eylül akşamına kadar geçerli olacak. Tüm market indirimleri ve kampanyalar için takipte kalın. Kendinize iyi bakın.